Arif Bey merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Bugün izleyicilerimizin karşısına Ankara'nın Polatlı bölgesinde tarım makineleri sektöründe Işıksan'la bağlanıyoruz. Verdiği hizmetler, hizmet detayları, işletmenin ayrıcalıkları vesaire bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri tanıyalım. Kimsiniz, ne zamandır bu sektördesiniz, sektöre nasıl giriş yaptık? Buyurun.
Tamam, tabii ki. Öncelikle kendimi tanıtayım. Arif Işık, IŞIKSAN Tarım Makineleri firmasında genel müdür olarak hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Firmamız aile şirketidir. doksan dokuz yılında babam tarafından, Ferhat Işık tarafından kurulmuştur. Biz oğullar olarak da işletmeye devam etmek durumundayız.
Yaklaşık yirmi yıldır da hizmet sürdürüyorsunuz aynı bulunduğunuz bölgede. Artık burada da tanınan, bilinen bir esnaf, bir hizmet veren oldunuz. E, bu da size bir artı oluyor tabii ki.
Evet. Aynen.
Peki burada ne hizmet veriyoruz? Yani IŞIKSAN Tarım Makineleri başlığı altında ne gibi hizmetler var?
Biraz önce de bahsettiğim gibi e, babam tarafından kurulmuş bir firmadır. E, Babam zamanında RÖMORK olarak, yani tarım makinelerinde RÖMORK ve tanker imalatı olarak devam etmiştir.
Hı hı.
Biz babamın getirdiği RÖMORK, tanker üzerine çelik konstrüksiyon ilavesini ekleyerek işletme alanımızı daha da genişletmiş bulunmaktayız. Ee,
Burada ne yatıyor peki? Çelikte ne yapıyorsunuz?
çiftçinin hitap ettiğimiz kesim çiftçi. Çiftçinin e, mahsulünü taşımasında RÖMORK olarak yardımcı oluyoruz. Depolama konusunda da çelik konstrüksiyonda çatı, ambar, kapı, pencere bu imalatlarımız mevcuttur.
Hı hı. Yani bunların imalatını ve tamirini üstleniyorsunuz sanırım. Her türlü bu konu hakkında bilgi sahibi olduğunuz için elinizden geldiğince yardım etmeye çalışıyorsunuz.
Aynen, imalat süreci de var, montaj süreci de var aşamaların. Tamiratlarını da yapıyoruz.
Harika. Peki sektöre başlarkenki olmak istediğiniz konumda mısınız Arif Bey? Şu anki hedefleriniz neler?
Biz bu işletmeyi babam açtığında yaklaşık yirmi metrekare bir dükkanda başlamış bulunmaktaydı.
Hı hı.
Şu an çok şükür iki yüz iki yüz elli metrekare bir alanda çalışıyoruz. Yeni kurmak istediğimiz fabrikayı da kur-, kurulumuna başladık.
Yani belli bir Ar Ge yaptık ve bunun üzerinde artık adımlarımızı atıyoruz diyorsunuz.
Aynen, aynen.
Şunu da merak ediyorum Arif Bey. Biliyorsunuz çevre ve civarda e, tarım makineleri adında farklı farklı isimler mevcutken sizi bunlardan ayıran etken nedir? Bir adım öne çıkaran pozitif yanınız neler?
Kesinlikle ilk önce hedefimiz müşteri memnuniyeti. Müşteri memnuniyetini sağladıktan sonra kalite,
Hı hı.
Arkasından sıralayarak geliyor. Biz müşterilerimizde kesinlikle yani bu dükkandan memnun edip göndermişizdir. Kaliteyi ön plana çıkarmışızdır.
Yani ticari kaygıların üstünde geliyor insanlık ilişkimiz. Karşılıklı iletişime çok dikkat ediyoruz.
Tabii tabii tabii.
Bu durumda zaten müşteriyi mutlu ettiğimiz sürece bunun da devamlılığı sağlanıyor. Aslında farkımız bu da diyebiliriz kısacası. Bir de şunu merak ediyorum. Biz kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz? Neredeyiz şu an?
Şu an IŞIKSAN Tarım Makine Atölyesi'ndeyiz.
Hı hı.
Ee, yaklaşık bir on kişilik bir ekibimiz var. Bu ekiple hem tarım makinesi, RÖMORK tanker imalatına devam ediyoruz. Aynı zamanda dediğimiz gibi çelik konstrüksiyon imalatına devam ediyoruz. Çelik konstrüksiyon imalatı bizde sezonluktur. dördüncü aydan başlar on ikinci aya kadar çelik konstrüksiyon devam eder.
Belli başlı dönemlerde onu, belli başlı dönemlerde de onu üstleniyorsunuz.
Aynen.
Bu yüzden de aslında yetiyor yedi kişilik kemik bir kadro.
Aynen. Yeterli.
Harika. Şunu da merak ediyorum. Neredeyiz? Açık adresimiz neresi? Bize nasıl ulaşabilirler?
İzleyicilerimiz, müşterilerimiz bize nasıl ulaşabilirler? Adre-, açık adresimiz Gülveren Mahallesi, Yeni Sanayi Sitesi, Asena Caddesi, No otuz ikiden IŞIKSAN Tarım Makine'ye ulaşabilirler.
Harika. Bu adrese de gelerek size veya ekip arkadaşlarınıza herhangi bir yardımda, talepte bulunabilirler. Aynı zamanda ekran altında da görünen telefon numarası aracılığıyla da mobil olarak da iletişim kurabiliyorlar. Ee, şunu da merak ediyorum. Dünya üzerinde biliyorsunuz ülkece ve e, dünyaca bir hastalık dönemi geçiriyoruz. Pandemi süreci. Bu durumda en çok esnaflara ve tabii ki birinci hizmete yansıdı. Sizde nasıl oldu sosyal ve mali durum?
Pandemi süreci bizde e, zor geçti biraz. İmalatçılar açısından devletimiz sağ olsun bizde yasaklarda biraz istisna gösterdi. Aldığımız siparişleri gününde teslim etmek için bizde yasaklarda izin verdiler. Biz de çalıştık. Siparişlerimizi getirdik, çok, yetiştirdik çok. Sadece şunu demek istiyorum. Ülkemizde bir dalgalanma oldu pandemi süreci. Ardından fiyat artışları çok yüksek oldu. İmalatçının belini büken biraz da maliyetler. Maliyetlerimiz çok yükseldi.
Tabii ki her zincir birbirine etkiliyor. Bu da sizi dolaylı yoldan etkiledi. Çabucak kurtulmak dileğiyle. Umarım biter bu dönemde. Çok teşekkür ediyorum bize değerli bilgilerinizi paylaştığınız için.
İnşallah diyelim.
Son sözlerinizi almak istiyorum Arif Bey. Sizi izleyen izleyicilere ya da tercih eden müşterilere, ekip arkadaşlarınıza, ailenize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bizi tercih eden müşterilerimize sonsuz teşekkürler ediyorum. Ee, sizlere daha iyi hizmet verebilmek için elimizden en iyisini, en, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Bu süreçte yanımda olan kardeşim, babam, ailem ve iş arkadaşlarıma yanımda oldukları için çok teşekkür ediyorum. Firmamızın bir sloganı var. Kalitede öncü, teknolojide lider marka olmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkürler. Sektörde uzun yıllar IŞIKSAN tarım makinelerini duymak dileğiyle. Hoşçakalın.
Teşekkürler.